Ceren bir konuş bakalım.
Anne.
Ceren, ben sen beni seviyor musun?
Seviyorum.
Çok mu?
Hı hı.
Sen okulda nasıl dua ediyorsun? Bir et de duysun.
Bir yemek duası yap da bir duyalım.
Yemeğimi yemeden ilaçtım Allah'ım sana.
Amin. Amin.
Akıl, sağlık, doğruluk, iyi huylar ver bana.
Amin.
Eğer sen büyüyemem, ay yemem.
Yemezsin.
Yemezsem büyüyemem. Okuluma gidemem. Çabuk çabuk yiyelim.
Şuraya baksana.
Okulumuza gidelim. Yediğimiz can olsun. İçtiğimiz kan olsun. Hepimize afiyet olsun. Amin.
Amin.
Hadi yürü.
Amin. Teşekkür ederiz.
Şeyi de oku. Atatürk. Saat dokuz.
Saat dokuza beş geçe. Atam dolma bahçede. Gözlerini kapamış. Bütün dünya aramış. Doktor doktor kalk sana. Yan baradı yak sana. Atam evden gidiyor.
Gidiyor çaresine baksana.
Çaresine baksana. Uzun ay sen.
Uzun uzun kavaklar, evet.
Uzun uzun hayır
Uzun uzun kavak.
Öyle.
sen.
Uzun uzun kavaklar.
Uzun uzun kavaklar.
Hayır baba. Doktor.
<laughs>
Doktor doktor. Ay ya uzun.
Ha, uzun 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 uzundan devam et.
Uzun uzun kabaklar dökülüyor yapraklar.
Uzun uzun dökülüyor yapraklar.
Ben de tabağa doymadım, doysun kara topraklar.
Ben atamam. Oh!
Ha.
Şimdi de değil.
Ha.
Ceren. Ceren.
Ha.
Onu denmez efendim de.
Efendim dayıcım da.
Efendim. Değil ikimiz de hapisteyiz.
Hapse girdik. Kapat, <laughs> durduran işte.
<laughs> Niye?
Baksana.
Hapse girdiniz. Kim yaptı onu ya?